Evet gençler, güzel bir integral sorusuyla sizlerle beraberiz. Hemen başlayalım sorumuza. Bakın f bir a aralığından üç b aralığına gidiyor. Birebir örtenmiş. F bir b, F A üç. üçten b'ye f eksi bir, e, yedi, birden a'ya x, fx'in türevi dx nedir diye bize soruyor burada. Şimdi şurayla ilgili bir yorum yapalım. Grafik yorumu yapalım. Bakın. Şimdi burada <coughs> grafiğimizi kaba taslak çizecek olursak şuraya çizmeye çalışalım grafiğimizi. Bakın ney? bir A aralığı, yani burası bir ile A aralığı efendim. E burası da ney? üç ile B aralığı. Burası da üç ile B aralığı. bir nereye gidiyormuş? B'ye gidiyormuş değil mi? O zaman birin gittiği yer neresi? Şuradaki B. üç şuradaki A'ydı. üç nereye gidiyor arkadaşlar? Burada da onu F A üçmüş. Bu da buraya. E, bu ikisini birleştirdiğiniz zaman şöyle bir grafik karşımıza çıkar değil mi? Böyle bir grafik çıkar. Şimdi bakın. <coughs> üç ile B arasında f üzeri eksi bir x neresi? Gençler neresi? Şurası. Şu kısım yani. Bakın bu kısım. üç ile B arası f üzeri eksi bir olan kısım bu kısım. Peki. Şurada şunu diyelim. Burası b eksi üç birim bu uzunluk. Burası da bir birim. İkisinin çarpımı burası ne olur? Buranın alanı b eksi üç olur. Peki buranın tamamı kaçtı? F üzeri eksi birde bu kırmızı bölgenin tamamı kaça eşitti? Şuradaki yedi. E o zaman burası ne olur? Şurası yedi eksi b eksi üç olur değil mi burası da? yedi eksi b eksi üç olur. Şimdi bu elimizin altında dursun. Gelelim bir ile A arasında x fx'in türevi dx meselesini nasıl halledeceğimize. Aslında bu ifadeyi de şu şekilde şey yapabiliriz. Yani ee, diyelim ki integral bir ile A aralığında x fx dx yine integral integral bir ile A arasında fx'i aldık diyelim, tamam mı? Peki buranın integrali nedir? Şu ikisini birleştirdiğiniz zaman burası x fx'in integrali değil midir şuranın açılımı? Yani burası hangi aralıkta? A ile bir arasında. Peki gelelim şuraya. Burası ne?
Bilmiyorum. Burayı bilmiyorum. M diyelim. E burası ne? bir ile A aralığındaki ifade. E şurası A eksi bir birim. E burası üç birim. Çarparsak üç A eksi üç eder. O zaman bir ile A arasında integral fx neye eşit olur? E şu yeşille tarayacağım şimdi. Şu bölgenin tamamı olur değil mi? Yeşille taradığım bu bölgenin tamamı olmuş olur. E toplarsam orayı ne olur? Eksiği dağıtıyorsun. on eksi b oluyor. on eksi b artı üç a eksi üç ediyor burası. Ha burası ne? ondan üç çıkarsa ne olur burada? Şurada hemen şu yan tarafa sığmazsa diye buraya geçiyorum. Şurayı m artı yedi eksi b artı üç a şeklinde yazdım. Eşittir. Gelelim şu kısma. Buraya gelelim. E burada bir a yazıyorsun. A çarpı F A. Ondan sonra bir de bir yazıyorsun. bir çarpı F bir. E, F A neye eşit? üçe eşit. Bak şurada. F A zaten kaça eşit? üçe eşit. E burası ne oldu? üç A eksi F bir kaça eşit? B'ye. Ha, bunlar karşılıklı. Karşılıklı şurası üç A olacak. Evet. Karşılıklı birbirini götürür mü? Götürür. M dediğimiz ifade burada kaça eşit olur? Eksi yedi. Yani bize sorulan şu ifade kaça eşitmiş? Eksi yediye eşitmiş gençler. Evet, güzel bir soru. Yorumlarınızı, daha pratik çözümleriniz varsa onları aşağıya bekliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın gençler.